Türkiye'nin dijital müzik eğitimi platformu Joinard nokta com'a hoş geldiniz. Joinard nokta com, yüz yüze ve çevrim içi eğitimin eksikleri göz önünde bulundurularak tasarlanmış, yüz yüze ve çevrim içi eğitime alternatif olan hızlı ve pratik bir eğitim platformudur. Joinard nokta com'da ücretli ve ücretsiz eğitimler bulunmaktadır. Ücretsiz ders olarak gördüğünüz eğitimlere ulaşmak için herhangi bir ücret ödemeden üye olmanız yeterlidir. Enstrüman eğitimine başlamadan önce ücretsiz temel müzik eğitimini bitirmenizle beraber enstrüman eğitiminizdeki öğrenim kalitesi daha da artacaktır. Abonelik süreci. Joinard nokta com, abonelik sürecinizde sizin için her ay güncellenir. Bu süreç içinde hem site içi hem de Telegram sınıf gruplarıyla haberleşme olanağı sağlanır. Öğrenci durumlarını kontrol etmek amaçlı sınıf toplantıları ve çevrim içi ortamda çalıştaylar gerçekleştirilir. Joinard nokta com'un değerli sanat öğrencileri dilediği zaman eğitmene danış kısmından uzman eğitmenlere yazılı bir şekilde sorularını iletebilir ya da videoyla anlatıp gönderebilir. Joinard nokta com'u nasıl kullanırız? Gelin kısaca ona bakalım. Ana sayfada Eğitimleri Gör butonuna basarak eğitimler kısmına geldikten sonra ilgi duyduğunuz eğitime tıklayınız. Bilgisayarla giriş yapıyorsanız açılan eğitim sayfasında açıklama kısmı video bölümünün altında, ders listesi ise video bölümünün sağında yer alacaktır. Eğer mobille giriş yapıyorsanız hepsi alt alta sıralanır. Ders listesi kısmında videonun üstünde kilit sembolü yoksa bu dersin ücretsiz olduğunu gösterir. Ücretsiz üyeliğiniz varsa bu dersi görme yetkiniz de vardır. Eğer sisteme üyeliğiniz yoksa ders videosunun üzerine tıkladığınızda doğrudan ücretsiz üyelik paneline yönlendirilirsiniz. Ücretsiz üyeliğinizi tamamladıktan sonra temel müzik eğitimi, diğer ücretsiz eğitimler ve platform içindeki enstrüman eğitimlerinin temel derslerini görebilirsiniz. Eğitimde süreklilik sağlamak ve uzman eğitmenlerden danışmanlık hizmeti almak için şimdi kaydol seçeneğine basarak aylık ya da yıllık abonelik tercihinizi belirleyiniz ve ardından fatura bilgilerini giriniz.
Hemen sonrasında çıkan iyzico sistemine kart bilgilerinizi girdikten sonra telefonunuza gelen doğrulama kodunu girdiğiniz andan itibaren iyzico güvencesiyle abonelik süreciniz başarılı bir şekilde başlar. Soru, öneri ve şikayetleriniz için bilgi et joinard nokta com e-mail adresimizden ya da WhatsApp destek hattımızdan bize ulaşabilirsiniz. Türkiye'nin dijital müzik eğitimi. Joinard.